Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel'ifafe vel'ghina. Allahümme iftah kulubena bi envari zatike ve allimna min ilmike ve fehhimna anke kema fehhemte ibadeke salihin. Ve esmi'na minke ve ebsirna kema esma'te ve ebsarte evliyaeke ve arrifna tariqa ileyke ve yessir lena bifadlike ve elbisna libâset takva minke. İnneke ala kulli şeyin kadir. Rabbena ec'al lena min kulli hemmin ve gammin ve zîqin feracan ve mahraca. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, alemlerin Rabbi Yüce Allah'a sonsuz hamdü sena, Habibi Ekrem'i Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, aline ve ashabına da nihayetsiz salatu selam ediyor. Bizlere bizi aşan istidatlar ve o istidatlarda inkişaflar bahşedeceği recasıyla Rahmet Sultanı Rabbimizin gönüllere itminan, sinelere de inşirah veren yüce huzurunda bir kez daha ellerimizi kaldırıyoruz. Ey yücelerden yüce Sultanımız! Senden ulu ve münezzeh zatının nurlarıyla kalplerimizi ulvi hakikatlere açmanı dileniyoruz. Salih kullarını aynı zamanda birer idrak ve anlayış kahramanı haline getirdiğin gibi bizi de nezd-i uluhiyetinden göndereceğin marifet vesilesi ilimle donat ve idrak ufku açık kullarından eyle. Dostlarının duyuş ve görüş hislerini nasıl inkişaf ettirmişsen, bizleri de öyle, sadece seni görüp seni duyan ve başka şeylere bakarken de yine senin işaret ve emir buyurduğun çerçevede bakan bahtiyar kullarından kıl. Ey Mevla-i Müteal!
Gelip sana ulaşan yolları biz şaşkın kullarına da göster. Fazlınla işlerimizi kolaylaştır ve bizi başka değil sadece ve libâsut takvâ zâlike hayr, libasların en hayırlısı olan takva elbisesiyle zinetlendir. Bütün bunları senden diliyoruz ya Rabbena. Diliyoruz çünkü sen her şeye gücü yeten, kudreti sonsuz, yegane zatsın. Rabbimiz, ne olur bize de rahmet, şefkat ve merhametinle muamelede bulun. Bulun da her türlü tasa, gam ve darlıktan çıkış yolları nasip eyle. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum. Ya Rabbi, bizlere namazı sevdir. Namazın feyzinden cümlemizi müstefit eyle. Sana bol bol secde eden kullarından olmamızı lütfu kereminle ihsan buyur. Ya Rabbi, bizleri helal rızıklarla rızıklandır. Helal rızkın bereketiyle bizleri ibadette ihlas ve huşuya erdir. Dünya ve ahiretimizi nurlandır Allah'ım. Ya Rabbi, bizlere helali ve razı olduğun şeyleri sevdir. Haram ve şüpheli olan, hoşnut olmadığın şeylere karşı ise gönlümüze buğz ve nefret ver. Ya Rabbi, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, kabul edilmeyen duadan sana sığınırız. Bizleri nefsimizin şerrinden muhafaza buyur. Faydalı ilim nasip eyle. Kalplerimizin haşyetini artır ve dualarımızı kabule karin eyle. Ya Rabbi, bizleri gaflet, hamakat ve cehalet ehli olmaktan muhafaza buyur. Bizleri gecelerini dua ve istiğfar ile nurlandıran, ahiret endişesi içerisinde dua ve ibadetten ibaret bir ömür yaşayan, gerçek bilen kullarından eyle. Ya Rabbi, bizlere imanı sevdir ve kalplerimizi iman muhabbetiyle müzeyyen kıl. Bizleri hayra anahtar, şerre kilit kıldığın salih kullarının zümresine ilhak eyle. Ya Rabbi, bizlere küfrü, fasıklığı ve isyanı çirkin görmeyi ve onlardan layıkıyla sakınıp sakındırmayı nasip eyle.
Ya Rabbi, bizlere amade kıldığın dünyayı ve sermaye eylediğin ömrü, emanet şuuruyla en güzel şekilde kulluk malzemesi olarak kullanmayı ve lütfuna mazhar olarak ahiret yurdunda cennet ve cemalinle müşerref olmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, bizleri Habibinin nurlu yolunda giden, mahzayı Kur'an olan ahlakıyla ahlaklanan sahabe ve hak dostlarının halleriyle hallendir. Bizleri hakiki bir aşkı Muhammedi ile kemale erdir. Bizleri Efendimizle dünyada kalben beraber eyle. Ukbada da onun maiyetinde olanlardan eyle. Ya Rabbi, akılları gönülden mahrum bir mayın haline gelmekten, gönülleri de akıldan mahrum dar bir zindan kesilmekten muhafaza buyur. Bizleri akıl ve gönül ahengi içerisinde marifetullah'a erdir ve yüce dergahında ebedi huzur ve sükunete mazhar kıldığın salih kullarından eyle. Ya Rabbi, dünyada kalben ve her şeyden sıyrılarak yalnız sana ve ancak takva ölçüleri ile yönelebilmeyi nasip eyle. Son nefesimize kadar kullukta daim eyle. Ya Rabbi, bizleri iman ve amellerimizde bir nebze bile ihlas ve takvadan ayırma. Küçük bir ameli bile büyük bir ihlas ve takva şuuru içerisinde yapabilmeyi cümlemize ihsan eyle. Ya Rabbi, yaşadığımız her nefeste nebevi bir takvayı bize hem azık eyle hem de onu sırtımızdan hiç çıkarmayacağımız bir gönül elbisemiz eyle. Ömrümüzü saadetle sona erdir. Rızayı ilahine ve cemalullah'a nailiyet nasip eyle. Ya Rabbi, bizleri ve nesillerimizi ahir zamanın fitnelerinden, cehennem yolunu cennet, cennet yolunu cehennem gösteren Deccal fitnesinden emin eyle. Ya Rabbi, bizleri hakikati idrak eden kullarından eyle. Gül gülzar-ı nübüvvet olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin feyiz ve ruhaniyetinden bizleri ayırma. Ya Rabbi, bizleri iman ve amellerimizde bir nebze bile olsa takvadan ayırma. Ya Rabbi, Nur-i Muhammedisi ile Hazreti Peygamber ömrümüzü dolduran her gece ve gündüzümüzün kandili olsun.
O vuslat kandili aşk ve muhabbetimizin miracı olsun. O miraç güneşi dünümüzün, bugünümüzün ve yarınımızın siracı olsun. O ilahi siraç dünyamızın da ahiretimizin de nasibi olsun. İlahi, bizi onun aşkıyla yaşat, onun aşkıyla haşret. Ya Rabbi, kul olarak yarattın, kul olarak yaşat. Huzuruna Müslüman bir kul olarak gelebilmeyi nasip eyle. Kulluk mekanı olan mescitleri hem zahiri hem de manevi olarak ihya ve imar etmeye muvaffak eyle. Ya Rabbi, bize sevdiklerini sevdir, sevmediklerini sevdirme. Bilhassa sana ve Hazreti Peygamber'e karşı vefa ve muhabbetten ayırma. Takva ölçüleri içerisinde aşkın hakikatine erdir. İki cihanda da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber eyle. Allah'ım, Efendiler Efendisi, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun nezih aile fertlerine, yıldızlar kadar parlak ve seçkin arkadaşlarına salatü selam ediyoruz. Böylece bunları senden diliyor ve dileniyoruz Rabbimiz. Ne olur bizlerin de dualarımızı kabul buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.